Şekilde yarıçapı beş santimetre olan O merkezli kürenin içine yarıçapı dört santimetre olan dik silindir yerleştiriliyor. Bu silindirin hacmi. Hacim için taban alanı çarpı yükseklik lazım. Taban alanını buluruz. E, silindirin yarıçapı dörtmüş. Pi r kare pi dördün karesi on altı pi yapar. Buradan buluruz. Bize silindirin yüksekliği lazım. Yani biz O'dan dört noktasına çizecek bu yüksekliği bulursak buradan da tepeye çizeriz. Burayı buluruz. Şimdi yarıçapı dört imiş ama bura yarıçapı olmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi burada belli bir boşluk kalıyor. Burada kısım. Bunu nasıl bulacağız? Bunu şöyle bulacağız. Bu silindirin şurada köşeleri, köşeleri, köşe noktaları teğet geçiyor. Yani biz O'dan bu köşe noktaya bir çizgi çizdiğimizde buraya yarıçapı çizmiş oluyoruz. Kürenin yarıçapını çizmiş oluyoruz. Ve bu da beş oluyor. Bakın bize şu diklik kısmı, dik kısım lazım. Yani bize lazım olan kısım burası. H olsun. Burası dört, burası beş. H dört, beş. Burada aklımıza gelen özel üçgen üç, dört, beş özel üçgenidir. Buradan H'ın üç olduğunu bulabiliyoruz. Bu alt kısım üç, üst kısım da üç. üçe üç. Yani yüksekliği altı. Silindirimizin yüksekliği altı. Taban alanı H altı diyelim. Taban alanı on altı pi. Hacim taban alanı çarpı H idi. on altı pi çarpı altı doksan altı pi yapar. doksan altı pi'dir. Ee, cevabımız doksan altı. Burada kürenin alanını da verelim. Şey, hacmini verelim e, ek bilgi olarak. Küre hacim dört bölü üç pi r küp yapar. R'si beş, dört bölü üç pi beşin küpü yüz yirmi beş yapar. yüz yirmi beş çarpı dört beş yüz mü yapıyor? beş yüz pi bölü üç. Bu e, kürenin hacmidir. Ek bilgi olarak. Kürenin alanı var. Alan küre dört pi r kare, hatırlatma olsun diye. R beş idi. beşin karesi yirmi beş yapar. yirmi beş çarpı dört yüz. Alanda yüz pi yapar kürenin. Ee, bu hatırlatma olarak verdik. Cevabımız doksan altı pi'dir.